Beşiktaş C grubuna düştü.
Fener gol.
Sporting, Dortmund, Ajax grubu. Güvenç Kurtar'ın istediği grupta yer alacak siyah beyazlılar. Hocam <laughs> tebrik ediyorum.
Ya
İstediğiniz gruba Beşiktaş'ı gönderdiniz.
şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki.
Biz eskiden bir ara güreşte çok iyiydik biliyorsunuz değil mi? Biraz hem de gülelim. Şimdi böyle bir kötü durumlara geldik ki güreşte yerlerde sürünüyoruz. Şimdi bazı <laughs> o zamanki güreşçilerimiz finale çıkacak. Şimdi söylemlerini biliyor musun? Esasında üzücü de. İşte ne bekliyorsun? İşte finalde diyor Rus çıkmazsa, Bulgar çıkmazsa iyi de bir kura <laughs> çekersem altın alma şansım var. Şimdi biz de inşallah bugünleri böyle atlatırız, tamam mı?
Evet.
Ya kim çıkarsa çıksın bize vurur geçeriz diyeceğimiz günler gelir. Şimdi o günler geldi aklıma. Böyle biraz gülüş şey yapardık. O komiğimize giderdi ama belliydi. O zaman gücümüz yok ama şimdi öyle bir şey yok.
Çok küçük bir virgül, Fenerbahçe'nin Helsinki karşısında farkı yeniden ikiye çıkardığını belirtelim. Enner Valencia attı. Hat-trick yaptı Ekvadorlu oyuncu. Skor şimdi 3-1. Sağ kanattan gelişen atakta Nazım'ın koşu yoluna doğru bir pas atıldı. Nazım içeriye çevirdi. Altı pasta çok şık bir gol attı Enner Valencia. Durum 3-1 oldu. Tabii ki biz gönül ister ki bütün kural çekimlerini çok rahat bir şekilde gidelim. O ayrı bir konu.
Evet inşallah, inşallah.
Ama burada şu grup olmasın, bu grup olsun. Bunları çok değerlendirdik. Sporting, Beşiktaş, Dortmund ve Ajax. Aynı grupta beklentiniz nedir hocam?
Ya çok ya bir Liverpool değil, ne bileyim yani bir Manchester City değil, ne bileyim ya öbür ne var işte bir yani PSG değil arkadaş yani.
Evet.
Yani bunlar tamam iyi takımlar, kötü takımlar değil ama şimdi al hepsini. Yani Dortmund tamam geçen sene bir şey yaptı, bir flash çıkış yaptı falan ama Ajax yine ya bunlar yenilmeyecek takımlar değil biliyor musun?
Evet.
İnan bana yani. Sporting de dahil yani çok ekstra ya şey gibi değil işte Liverpool gibi değil, Manchester City gibi değil yani.
Evet.
Ne bileyim PSG gibi değil. Şimdi onların grubuna Manchester United gibi değil yani. Onların grubuna girmiş olsaydık eyvah diyecektim biliyor musun? Deseydin sen yani onları yani hakikaten öyle bir güç farkı var ama burada ya tabii ki onlar da iyi takım. Ama yani Beşiktaş'ın bana göre benim şeyime göre en şanslı takıma gruba çıktı.
Hocam ne dersiniz? Grubu, rakipleri nasıl değerlendirirsiniz?
Ahmet bana karşıdır hocam. Ben <laughs> bakayım. Hocam çabuk söyle.
Ya hocam niye karşı olayım ya?
Bana karşı mısın hocam? Tamam o zaman iyi anlaştık tamam.
Yani ben hayatımda hep böyle insanları çok seven, insanlara hep saygı duyan biri olduğumu iddia fikirler ayrı olabilir.
<laughs> Hocam fikirlerimiz ayrı olabilir canım olsun yani. Var mı şimdi ayrı hocam?
Yani ben senin fikrine karşı olabilirim ama sana karşı değilim.
Çabuk söyle. Tamam. Fikirleri mi?
Ben daha önce de söyledim. G grubunu diliyordum içimden. Benim görüşüme göre oradaki takımlar sanki biraz daha Beşiktaş'a uygun.
Bütün maçlar zor. Hele hele Şampiyonlar Ligi tabii ki zor. Ama ben Bayern Münih Dortmund Süper Kupa maçını izlediğimde Alman Ligi'nin seviyesini çok net bir şekilde orada gördük. Dortmund'un o maçı kaybetmesine rağmen baştan sona kadar önde baskı dahil olmak üzere temposu, çabuk oyunu, yenilmesi çok zor bir takım. Sporting, Ajax keza öyle ama her ikisi de altyapıya çok önem veren, kendi gençlerinden oyunu da çok iyi seviyeye getirerek başarılı olmuş takımlar.
Evet.
Beşiktaş daha önceki o Porto ile beraber o grubu hatırlayalım. O gruptan namağlup çıkıyor olması Beşiktaş'ın da neler yapacağını göstermişti. Yani bu gruptan çıkıyor olması Beşiktaş için müthiş bir başarı olur ama işleri de çok zor. Her şey bir tarafa, oynadığımız bu liglerin keyfini çıkaralım.
Tabii ki.
Temenni edelim ki takımlarımız hep tur atlayan, galip gelen olsun. Ama ben Beşiktaş'ı büyük bir keyifle Şampiyonlar Ligi'nde de takip edeceğim. Çok da iyi transferler yapmaya devam ediyorlar. Oraya hazır bir Beşiktaş göreceğiz biz. Çünkü Sergen Hoca bu milli maç arası dönüşünü tamamıyla form olarak hedef seçmiş durumda. O yüzden Beşiktaş milli maç arasından sonra iyi bir seviyede Malatya maçıyla bence başlayacak.
Hocam Sporting Dortmund Ajax grubunda Beşiktaş mücadele edecek. Siz bu kurayı nasıl buldunuz?
Ya çok öbür baktığında tabii City'ye, United, işte Real Madrid, Barcelona diyorsun ama yani onlar illa zor tabiri olacak. Yarın da konuşulacak. Bana göre kolay grup değil. Şimdi Lisbon diyorsun. Sporting Lisbon geçen sene namağlup şampiyon oldu. Kim var hocası? Ruben Amorim.
Evet.
Nereden geldi? 1,5 sene önce 10 milyon euro ödediler, Braga'dan aldılar.
Evet.
36 yaşında genç bir teknik adam. İlk geldiğinde tartışıldı 3-4 kötü skor alınca. Sonra geçen sene 10 milyon euroyu niye aldıklarının karşılığı çıktı biliyorsunuz.
Şampiyon oldular.
Namağlup şampiyon oldular. Ve de 18, 19, 21, 22 yani o yaş grubunda çok oyuncu oynadı biliyorsunuz Sporting Lisbon'da.
Evet.
Çünkü Avrupa'yı çok iyi takip ediyorsun Kerem sen. Şimdi Ajax desen
Ve uzun yıllar sonra şampiyon oldular bu arada.
uzun yıllar bir de yani çok rahat şampiyon oldular ligde.
Evet.
Ajax bir kurumsal hafızası var. Antrenman hafızası, oyun hafızası, altyapısıyla, üst yapısıyla. Dortmund da öyle. Yani 3 tane baktığımızda yani illa City, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid çıkmadı ama özellikle oyun hafızası olmuş, oyun gücüne inanan teknik adam değişse bile çok doğru organizasyonu, saha içindeki transferle ilgili o geçişi çok iyi yapan kulüpler üçü de bana göre.
Evet.
Sporting Lisbon'da, Dortmund'da, Ajax'ta.
Yani Beşiktaş evet kadrosuna bu sene de Aboubakar haricinde diğer oyuncuları korudu, oyuncu da aldı. Ama Şampiyonlar Ligi özellikle hele bu böyle bir grupta mutlaka Şampiyonlar Ligi için güçlü oyun oynanması gerekir. Oyun hafızasının gelişmesi gerekir. Geçtiğimiz sezonki yani oynanan oyun zaman zaman güçlü oyundu Sergen Yalçın'la ama o sıkıntıda yaşadığı iniş çıkışlar yaşadı Beşiktaş. Bu sene daha güçlü oyunlar lazım. Yani Sporting Lisbon herkes der hani City çıkmadı, Sporting Lisbon. Tabii ki Beşiktaş'ın bu grupta şansı var.
Hocam kurada şanslar da var.
Şansı yok değil ama yani çok hafife alınacak bir grup da değil.
Evet.
Dediğim gibi Beşiktaş ancak bunu oyun gücünle geçersin. Oyun hafızanla geçersin. Antrenman hafızan oyun hafızana dönüştüğünde geçersin. Çünkü rakipleri yani bunu tamamlamış kulüpler.
Evet. Bu arada Cornelius'un bir sakatlık geçirdiğini belirtelim. Omzunda, sağ omzunda bir problem var. Bir değişiklik işaretinin kenara yapıldığını belirtelim. Zaman zaman omuz sakatlıkları ciddi olabiliyor. Dileriz bunlardan biri değildir Cornelius'un yaşıyor olduğu problem. Çünkü 2-3 aya varana kadar sahadan uzak kalma ihtimalleri oyuncuların söz konusu olabiliyor.
Bu bağ gibi.
Serdar Dursun'un köprücük kemiği kırıldı
Bağ sakatlığı bu. Bu bağ sakatlığı.
Değişiklik var.
misal.
Değişiklik var.
Bakalım bu değişiklik sonrasında Trabzonspor oyuna nasıl devam edecek onu göreceğiz. Bazen beklendiğinden daha kısa süreli geri dönüşler de olabiliyor. Ama Cornelius'tan Trabzonspor yararlanamayacak bu karşılaşmanın kalanında. Djaniny oyuna dahil oluyor. Mehmet Yılmaz, baktığımızda Sporting birinci torbadan gelebilecek iyi takımlardan biriydi. Bu güzel ama Ajax da üçüncü torbadan gelebilecek sert takımlardan biriydi. Orada bir grup dengelenmiş oldu bir şekilde. Nasıl buldun Beşiktaş'ın kurasını?
Şampiyonlar Ligi en büyük organizasyonlardan bir tanesi. Zaten buraya gelen takımların hepsi çok kuvvetli. Yani biraz kolayı, zoru çok şey yapmamak lazım. Çünkü bütün takımların hepsi zor. Burada önemli olan Beşiktaş'ın burada göstereceği form, iyi oyun, yani biraz daha atletizm ki Beşiktaş iyi kadro kurdu. Geçen seneyle bu sene arasında bence bir iki oyuncu gitti ama yerlerine iyi ve kaliteli oyuncular geldi. Şampiyonlar Ligi'nde de bundan önce bunları yaptı. Şenol Hoca zamanında en büyük başarılara ulaştı Beşiktaş takımı Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Burada da neden olmasın diyeceğim ama tabii ki hiç kolay değil. Çünkü takım olarak bir